Sakin.
Senden nefret ediyorum. Bu kumpası sen kurdun değil mi? Yakup'la birlikte. Ya sen ne zaman böyle bir adam oldun ya? Ha? Yoksa her zaman böyle miydin Demir? Sen bir cinayeti azmettirdin.
Ben mi?
Evet sen.
Ben olsam o kadar peşin hükümlü olmazdım.
Her şey bitti Demir. Bunu bilecek kadar da iyi bir avukatsın sen. Kerem oradan çıkacak ve sen onun yerine hapse gireceksin.
Evet, ben de bir miktar ceza alırım. Ama asıl cezayı baban alır. Eğer cezaevine girme ihtimalim olursa hiç tereddüt etmem. Babanı da yanımda götürürüm. Orada da ölür adamcağız.
Babam mı istedi bunu?
Evet, o istedi. Kerem çıkarsa baban içeri girer Cemre. Bir daha da ömrünün sonuna kadar oradan çıkamaz. Biliyorum çok zor bir tercih bu, anlıyorum seni. Ama doğru kararı vereceğinden eminim. Sonuçta kim babasının cezaevinde ölmesini ister ki? Hayat işte. Adaletsiz.